Adım İlkim Yılmaz. Ankara'da yaşıyorum. Şener Çakmak Fen Lisesi'nde okuyorum. 17 yaşındayım. 12. sınıfa gidiyorum. Bilgisayar mühendisliği istiyorum. Hayalimdeki üniversite ODTÜ, İTÜ veya Boğaziçi'nde bilgisayar mühendisliği okumak. Ben aslında çok çalışmayan bir öğrenciyim. Daha çok planlı, programlı çalışan bir öğrenciyim. Çünkü hayalimdeki üniversite için çok çalışmak gerek fakat verimli çalışmak gerek. O yüzden her günümü planlarım. Dersi derste dinlerim. Fakat sonra da planıma, programıma uyup akşam da çalışmamı yaparım. Ve böyle tekrar eder günler. Raunt'la ilk başta okul beni tanıştırdı 11. sınıfta. İlk tanıştığımda hiç yüzüne bile bakmamıştım 12. sınıfa kadar. İlk başta onunla öyle tanıştım. Ve benim derslerimi planlı programlı hale getirdi. İyi ki tanışmışım. İşte video çözümler, eğitimler, önce konu çalışması yapıp sonra soru çözmeme olanak sağladı. Bunun sayesinde de planlı ve programlı şekilde bir gün geçirebiliyorum artık. Raunt'la ilk başta karşılaştığımda hedeflerimi belirledim. Hedeflerimi belirledikten sonra benim olduğum noktayı ve hedefimin bana olan uzaklığını söyledi. Ona baktığımda çok büyük uzaklıklar vardı. Fakat gün geçtikçe ne kadar azaldığını gördüm. Bunu Raunt sayesinde gerçekleştirebildim. Ve Raunt sayesinde her deneme olduğumuzda, her soru çözdüğümüzde eksiklerimi birer birer ortaya çıkardı. Bu eksikler sayesinde eksikler kısmından girip hepsinin çözümünü, anlatımını, sorusunu çözdüm. Dediklerini yaptım ve eksiklerimi kapattım. Ve bu uygulama sayesinde üniversite sınavını başarı için bir adım daha yaklaştım. Raunt konu anlatımları hocalarıyla beraber gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Özellikle kimya konu anlatımı, matematik konu anlatımı, fizik konu anlatımı, sayısal kısmı sayısalcılara çok yakışır bir şekilde çok güzel olmuş. Gayet akıcı bir şekilde anlatılıyor. Gayet anlayışlı bir şekilde anlatıyorlar hocalar. Ve video çözümler de dahil olmak üzere konu anlatımı, video çözümü hepsi çok başarılı. Raunt'un TYT ve AYT sınavlarında zaten sonuç olarak bize Türkiye'de neredesin, nerede olduğunu, hedefini, puanını her şeyiyle birlikte gösteriyor. Bu gerçek sınava en yakın bir şey olacak şekilde hazırlanmış. Sınav soruları zaten gayet başarılı, zor sorular. Sonuç olarak Raunt denemeleri öğrencilere gerçek sınav deneyimi sunuyor. İlk girdiğimde Raunt'a en sevdiğim özelliği cevap anahtarı, kitapların cevap anahtarlarının olmamasıydı. Çünkü cevap anahtarına hemen bakıp kontrol etmeyi seven bir insanım. Fakat bu cevap anahtarına baktığımda diğer soruların cevaplarını da görebiliyorum ya yanlışlıkla. İşte o cevabı öngörerek sorudan devam ediyorum. Fakat Raunt sayesinde cevap anahtarına bakmadan hepsini gayet net bir şekilde çözüp sonra cevapları kontrol edip yanlış ise video çözümüne hemen ulaşabiliyorum. En sevdiğim ve ilk dikkat çekici özelliği bu olarak görüyorum. Öncelikle kendini koyarak Raunt'u deneyimlersen, Yaparsan, deneme sınavlarına girersen, sorularını çözüp video çözümleri, konu anlatımlara bakarsan, cevaplarını kontrol edersen bu zaten seni planlı programlı bir şekilde üniversitede nereyi istiyorsan, hedefin nereyse puanını görüp ona göre sınava girip eğer şans da senden yanaysa her türlü geçersin sınavı. Çünkü her gününü planlıyor Raunt. Her konu çalışmanı, ne zaman konu çalışacağını, ne zaman soru çözeceğini, ne zaman denemeye gireceğini planladığı için senin bir şey yapmana gerek kalmıyor. Ve bu sayede istediğin üniversiteye yerleşirsin. Eğer siz de planlı programlı bir şekilde çalışmak istiyorsanız Raunt'u tabii ki de öneririm. Her arkadaşıma öneririm. Çünkü yani her gününüzü planlıyor. Ders çalışmanıza olanak sunuyor. Verimli ders çalışmanıza olanak sunuyor. Ve bu sayede nerede olduğunuzu görüyorsunuz. O yüzden her şekilde öneririm ben. Tabii ki de ailem de biliyor. Babamın zaten Raunt'u ilk gördüğünde onun da dikkatini cevap anahtarları olmaması çekmişti. İşte normalde ben cevap anahtarına baka baka hızlı hızlı yapınca kendimi kanıtlayamayınca şimdi cevap anahtarının olmamasına çok sevindi. Benim planlı programlı, verimli bir şekilde çalışmama çok sevindi. Ve deneme sınavlarını Türkiye sıralamasını görebildiğin için, hedeflerin nerede olduğunu görebildiğin için babam ona göre, annem ona göre yorumlayabiliyor beni. Mesela nerede olduğumuz, bir anda düştüğümü, mesela yükseldiğimi görünce ya üzülüyor ya da seviniyorlar, daha çok çalış falan diyorlar. Tabii ben onların çok çalış demesine bakmıyorum. Raunt'un programına göre ilerliyorum. Bu fikri hayata geçirdiğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. Program zaten çok güzel. Yani öğrenciyi alıp istediği üniversiteyi istediği yere yerleştirebilecek bir uygulama. Tabii sen de kendini ortaya koyarsan Raunt seni alır, üniversiteye yerleştirir. O yüzden yani bu fikir çok iyi, program çok iyi, uygulama çok iyi. Bazen hatalar olduğunda da zaten bildiriyoruz. O da geri dönüş sağlanıyor, hemen düzeltiliyor. O yüzden çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, Belkıs Uzun Yılmaz ben. İlkim Yılmaz'ın annesiyim. Bu yıl İlkim üniversite sınavına hazırlanıyor. Okulu Sebit ürünü olan Raunt'u kullanıyor. Raunt'u birçok yerde duymuştuk zaten. Okulumuz da kullanıyor. Çok memnunuz aslında uygulamadan. Şöyle ki çok fazla işte gelişime açık alanlarla ilgili kullanıcıya geri dönüş sağlıyor. O anlamda hani İlkim mesela eksiklerini uygulama üzerinden tamamlama fırsatı da bulabiliyor. Canlı bir uygulama, yaşayan bir uygulama, keyifli, çok verimli, zorlayıcı da. Okulumuz çünkü deneme sınavları yaptığında biz onu fark ediyoruz. <laughs> AYT ve TYT denemelerinde. İlkim genellikle güzel dereceler yapıyor Türkiye ölçeğinde ama Baktığımızda hani diğer kaynaklardan, oradaki deneme sınavlarında çıkan sorulardan daha ağır sorular geliyor. Bu bizim için güzel. Niye güzel? Çünkü hani İlkim'in rehavete kapılmasını engelleyici bir şey. Ben aslında İlkim özelinde de söylemek istemiyorum. Üniversiteye hazırlanan çocukların rehavete kapılmasını önlemesi de güzel bir uygulama. Çünkü hani kolay sorular olduğunda çocuk kendine özgüveni gelecek, ben yapıyorum modu gelişecek filan. Hani biz öyle düşünüyoruz işin açıkçası, işin eğitim boyutundan baktığımızda. Dolayısıyla hem keyifli hem güzel hem yaşayan bir uygulama, hem de aynı zamanda öğrenciyi de zorlayıcı yönü olması sebebiyle ben hani bu uygulamayı kullanan çocukların üniversitede gerçek sınavda YKS'de güzel dereceler yapabileceğini düşünüyorum. Tabii ki motomot uygulamayı kullanır ve birebir de onu referans alırlarsa. Bizim için son derece verimli bir kaynak. Umarım birçok öğrenci de bu kaynağa erişim koşulu bulabilir. Sebit'i biliyoruz zaten piyasadaki, pazardaki iletişim sektörü içerisinde güçlü firmalardan. Dolayısıyla onun ürünü oluyor olması da bizim için ayrıca güzel bir şey.